Feyenoord tur avantajını onunla elde etti. Pek tarz olmasa da skoru kafayla belirledi. Anis Hadj Moussa, Van Persie'nin Cezayirli prensi. Paris'te doğdu. Lens Akademisi'ne katılana dek yerel takımlarda oynadı. Yedek takımda göz kamaştırsa da A takımda süre bulamadı. Basamakları adım adım tırmandı. Charleroi, Patroes'ten derken kiralık Vitesse günlerinde Feyenoord'un ağına takıldı. Son sezonunda öyle ahım şahım değil. 15 maçta 2 gol 2 asisti vardı. Daha çok genlere uyan hızlı tarzı ve tekniğine inandırdı. 3,5 milyon euro bonservisle imza attı. Geçtiğimiz sezon 44 maçta 12 gol 5 asist yaptı. Dribbling ve pozisyon takibi iyi olduğu alanlar. Temsilcimiz Fenerbahçe'ye 90+1'de beklenmedik şekilde kafayla attı golü. Beklenmedik çünkü 1.76 boyunda. Stili daha çok çalımlarla içeri girmek. Geçen kış Liverpool'un gündemindeydi. 23 yaşında, piyasa değeri 14 milyon euro. Şu an adı Benfica, Nottingham ve Monaco ile anılıyor.